Selam arkadaşlar. Bugün e, katil kim oynayacağız? İnşallah beğenirsiniz. Masum. Her zamanki gibi. Ne çıkabilir ki? O değil, o karakter çok yavaş. Ben bunu zaten almıştım on bin Robux aldığımda. Biraz şöyle ses çıksın. <laughs> Adam Steve herhalde. Şeydeki. Ne derler? Stranger Things. O da artık eser oldu. Daha yere fırlatıyor. Nasıl fırlatma o kardeşim? Hop hop. Ya. Bu ne oğlum? Çok değişik bir server. Geleceğim server'e. Şu şeyleri de kapatalım. Bu ne oğlum, çok uzun. Zaten boyumu kısalttım bilerek. Sence bilin. Sence e, size soru soracağım. Bunun yüzü nerede? Burayı sanabilirsiniz ama burası. Yani kafa kafa da Kafa kafadır kadar. Şöyle bozayım. Ne oluyor oğlum? Oha, ne yapıyor? Engellerim ben bunu. Engelleyeceğim zaten. Boyum uzun olduğu için herkes beni görüp bam diye ya da çat diye vurabilirler. Kesin bu katil. Ya da şu. Evet, oymuş. Sığmıyorum kapıya. Kapıyı kapatsaydınız onu sır kısırık mı bırakmış? E, konuşamadım. Bırakmış. Nereden geliyorsan gel. Kendimi feda edeceğim. Orada. Orada, orada, orada. Dur, dur, dur. Gitti mi geldi mi? Geliyor mu gitti mi?
Oo helal helal. Oo iki turdur. Vallahi şanslısın, ballısın. Ballı demek de şanslı demek zaten. Bir şerif oluyor, bir katil oluyor. Bu ne oğlum? Ya şerif ya şerif öldü, şerifi e, şe, şerifin silahını aldı ya da bence şerif ölmedi. Acaba şu yarısını Ro Robux'un yarısını e, emotlara harcamış. Bu nasıl bir şey? Bak oturmayın. Almayacağım da onu. Çok gıcık bir şey. Mouse. Keşke e, şerif olma ihtimali de yazsa. Ya şerif çıkması çok zor. En çok katil çıkar. Sonra şerif çıkar. Burada mavi duman çıkıyordu ya göbeğimde. Ne oldu? Biraz çıkıyor. Evet. Şeye uygun. Ee, karaktere uygun karakterim var. Karaktere uygun karakterim var. O nasıl cümle oğlum? Ee, ne? Bu arada Popüler dörde devam edeceğim. Sıkıldım, azıcık ara vereceğim. Ama bugün çekeceğim, merak etmeyin. Bugün iki video olacak. Günde iki video. Şu katil olsa alev sesi çıkar. O yüzden o değil. Ya bak. Oha. Ne oluyor oğlum? Adam Spider-Man. Ya bak şöyle tipsiz karakterler hep e, şey olur. İyi oynuyorlar hep. Bu oyunda mesela. Bu varken bu kim ya? Yani en iyisi bu. Yani yılbaşı teması daha iyi de. Yılbaşı temasını geçersek bir de Cadılar Bayramı'nı, bu daha iyi. Normal şeyler.
Bak. Katil olma şansım ee, bir azmış. Ya katil çıkana kadar bu videonun anlamı olmaz yani. Sonsuza kadar bu video böyle masum masum ilerleyecek. Hiç şerif olamayacağım. Hiç katil olamayacağım. Öyle bir var iş. İçim, ee, bugün Türkçem yok. Özür dilerim. Türk, ya, bir Türkçem geliyor gidiyor. Geliyor gidiyor. Bak. Çocuk takılmış. Yine. Ne yapıyorlar bu takılıyorlar? Havada mı burada artık? Ne bileyim. Hepsi ayrı tipsiz. Ben de. Hmm. Mesela şu ikisi keltoş. Şu kendini bir şey sanıyor. Bu zaten ee, bot gibi. Bu kafayı yemiş psikopat. Bu da ee, bir değişik Robux almış diye böyle havalı görünmek için böyle şey yapmış. Hadi ya. Bu da güzel görünmek için yapmış ama öyle değil. Hadi gir. Yapma, hayır. Keşke bunun bir gücü olsa bak. Şu kollarındaki şey var ya, bıçak gibi. Böyle pış diye katile. Tabii gerçekte olsa katil böyle. Yani böyle tarz olsam, katil de olsa yani yaptığımı yaparım. Adam gibi adam, demir işte. Oynuyorsan niye hareket etmiyorsun? Ben onu anlamadım. Bir katil olup da öldüğü için bunu yani anlamıyorum. Belki A F K ne bileyim. Bileyim pardon. Olmaz bu. Olmadı ki. Şöyle görünmemem için.
Şerif öldü. Şerif öldüyse devam. Ama Şerif'e bir şey etkilememiş. Şerif nerede? Oynuyor şu an. Ne yapıyor? Geziyor. Ya öldüm ben, öldüm. Ya Şerif bak, o beynini var ya çıkartıp yeni beyin koyacağım. Yemin ederim bak, puzzle gibi o beynini çözelim. Ya niye katile doğru gelmiyorsun? Burada ölüyoruz. Tek başına oynuyor. Masumları da koruyamadı zaten. Ya şu şeyden çok istiyorum. Şu katil şeyini. Bak pusuyor. Ya o kamp. Camper demiş bari. Ee, şey neydi? Ama yine de camper ya. Burada geziyor böyle. Orada bekliyor, orada bekliyor. Ama bak buna iyi oldu. Aferin. Aferin kuzum sana. Ama onu yap. Neye baktın kardeş? Bir daha, bir daha bu videoyu e, böyle bu tarz yani katil kim oyununu bir daha çekmeyeceğim. Bazen çok gıcıklar. Bak. Şimdi bak. E, ben hastaneye girdiğimde hep şerif olurum. Şerif olup da katili vurman imkansız çünkü küçücük bir yer. Oraya sığsa karınca sığar. Yeni doğmuş karınca. Bak buralardan en iyisi bu. Evet. Hı hı, anlıyorum. Olsun. Anlamaz olaymış. Pusacağım burada. E, pusmak nedir? Burada saklanacağım işte. Ne pusması, sanki katiliz de gelen gelen geçen çok. Yanlış kişiyi vurdu. Yanlış kişiyi vurdu. Yanlış kişiyi vurdu. Şu an her yere arıyorlar. Acaba katil mi? Tamam bu katil, tamam. Tamam tamam tamam. Kesin. Gözüm açıldı ya. Yılbaşı temalı olunca burası. Yer bir kahverengi olmuş. Ya da yenilediler. Çok oynamıyorum. O sırada seksen sekiz level olanı. Milyonlar nerede oğlum? Niye onları çağırmıyor?
Hayır gelme öyle. Birileri öl ölmüş. Ah, ah. Geliyor geliyor, dur dur, gördüm gördüm. Ya hayır ya, hayır hayır. Gelme öyle. Yanlış yer. Dur, birisini gördü kesin. Nerede bu? Nerede oğlum? Ya bir tane erkek yok mu? Üç erkek var, fullü e, şey. Yok, dört. Evet. Böyle turum ben. Boşuna zaman. Yanımda durduğum adam var var ya. Varmış ya. Şey, minyonlar nerede dedim. O şu an A F K olmasaydı ölmüştüm belki. Yani son yerlerde dokuz yüze geldiğinde süre yani masum olur. Şerif, şerif ya da katil olarak zaten dakika yazıyor. Ama masumlara ayrı, ayrılıcık, ayrılık, ayrımcılık oluyor. Bak buraya çok kolay gidebilirim. Oh yes, işte bu ama e, burada hiç görünmüyorum arkadaşlar. Hiç. Ya banyoya biri gelecek diye korkuyorum. Hemen böyle katil önce beni bulsa. Oh, kafamdan geçti. Dur dur. Buradan geliyor mu? Bak bir anda önüme çıkarsan kötü olur. Burada yok. Hayda. Arkadaşlar öldüm ben bundan sonra. Ya hayır ya, yapma, hayır hayır hayır. Ya hayır, böyle bir şey olamaz ya. Çıkma çıkma internetini. Ya.
Arkadaşlar ben katil ya da şerif olana kadar videoyu durduracağım. Çok sinirliyim böyle oyunu. O değil ya, karakter piksel oldu. Piksel değil mi? Yani komik olsun diye. Komik değil biliyorum. Bulanık olmuş. Neyse. Adam küsmüş oğlum. Aga be. Kim üzdü seni? Kollarımla fıçık fıçık fıçık. Tamam mı? Şimdi anlaşıyoruz. Bak. Oğlum ne oldu? En güzel karakteri olan sensin. İkide bir giriyor bak. Çakacağım. Neyse. Tamam mı? Üzülme. Katil olup kendime salacağım sana. O adamı gösterecektim. Çıktı ya. Yanıma geldi, zıpladı. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır mıyız? Hazır. Çok mutluyum. <laughs> Yani üzülmem gerek aslında. Çünkü kötü yani. Çok büyüğüm ben. Ne yapacağım? Daha merdivenlere sığmakta zorlanıyorum. Zorlanıyorum. Bak ilk şerifi öldürdüm. Headshot. Belki burada biri vardır. Hızlı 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 hadi. Oo! Kesinlikle görmedim seni. Oha! Üç kişi miydi? Bu nasıl turdu oğlum? Şöyle en azından yukarıda kaldı. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Çok sıkıcı. Beğenmenize hiç ama hiç gerek yok. Ben de biliyorum. Ben de beğenmedim. Hatta videoyu silebilirim. O kadar kötü oldu. Yine de abone olun ama like atmayın. Yani bu videoya like atmayın. Çok kötü oldu. Zaten bu yani bu videoya bu kadar zaman harcamak kötü. Gigabyte G G. Yani boşa gidiyor. Neyse arkadaşlar bu kadar. Siz abone olun ama bu videoda videolara bu videolara diyorum. Bu videoya like atmayın. Öbür videolara like atın lütfen. Öbür videoda görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.